Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. BaşarıYorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. İkinci ünitemizde kareköklü ifadelerle ilgili dördüncü teste başlayacağız. Ve artık yeni nesil sorular çözmeye başlayacağız kareköklü ifadelerle ilgili. BİRKAN Hocam birbirinden güzel sorular hazırlamış. Kitapta sayfa altmış beşten altmış dokuza kadar gelmeyi planlıyorum. Umarım faydalı olacak. Birlikte soruları güzelce yorumlamış olacağız. Evet, ben hazırım. Eğer sen de hazırsan sözü fazla uzatmadan hemen dersimize başlayalım.
Birinci sorumuzda Hayrünnisa birden iki yüze kadar olan doğal sayıları her bir kartta bir doğal sayı gelecek şekilde sırasıyla yazdıktan sonra bir basamaklı, iki basamaklı, üç basamaklı tam kare doğal sayıların olduğu kartları sırasıyla sarı, mavi ve kırmızı renge boyamış. Şimdi ardından iki ve üç basamaklı tam kare doğal sayıların yazılı olduğu kartları her bir bölmede bir rakam olacak şekilde makas yardımıyla aşağıdaki gibi kesmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hayrünisa'nın elde ettiği sarı, mavi veya kırmızı renkli kartların sayısı olamaz demiş. Şimdi birden iki yüze kadar olan bir basamaklı bir, dört ve dokuz olmak üzere üç tane kartımız olacak. Bu kartlarda sırasıyla renkleri şöyle söylemişti. Sarı dediği için bizim üç tane sarı kartımız olabilir. Şimdi maviler iki basamaklı olacaktı. iki basamaklı tam kare sayılarımız on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir. Şimdi dolayısıyla biz bunları böyle ortadan ikiye böleceğimiz için ayrı ayrı kartlarımız olacak. Mavi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane de kart mavi olacak. Tamam. A'yı da B'yi de bulduk. Kırmızı kartlarımız üç basamaklı olacak. Şimdi üç basamaklı olduğu için üçün katı olması gerekiyor. Bir defa on beşte olur. Ama on üç uygun düşmeyecek. Neden? Bir bakalım. yüz. Daha sonra yüz yirmi bir, yüz kırk dört, yüz altmış dokuz ve yüz doksan altı. Gördüğünüz gibi beş tane sayı var. üçe böldüğümüz zaman her birinden buradan üç, buradan üç, buradan üç, buradan üç ve buradan üç. Yani toplamda on beş tane şöyle ayrı ayrı kart elde etmiş olacağız üçe böldüğümüz zaman. on beş tane de kırmızı rengimiz olacak. Ancak on üçü göremiyoruz. İkinci soruda şekil birde verilen karelerin her birinin alanı santimetre kare cinsinden iki basamaklı tam kare pozitif sayı eşittir. İki basamaklı tam kare pozitif bir tam sayı eşitmiş. Tamam.
Şekil birde verilen kareler şekil ikideki gibi karelerin köşegenlerine çakışacak şekilde dizilmiştir. Buna göre şekil ikide kareler ve kesik yeşil, yeşil çizgilerle sınırlandırılan beyaz bölgenin alanı santimetre kare cinsinden en az kaçtır diyor. İki basamaklı tam kare pozitif tam sayılar ve mavi olan en küçük, kırmızı olan ortanca, sarı olan da ondan daha büyük, en büyük olduğu gözüküyor. Şimdi iki basamaklı tam kare sayılardan en küçük on altı var. O zaman şuradaki bir kenar uzunluğu dört yapacaktır. Daha sonra kırmızıyı bir kenar uzunluğu şöyle düşüneceğim. Alanını yirmi beş olarak düşüneceğim ve burada bir kenar uzunluğuna beş diyeceğim. Bunun da bir kenarını bulmak için alanını hani on altı, yirmi beş, daha sonra hangi tam kare sayımız geliyor ki basamaklı? otuz altı. Çok büyük yapmıyorum ki hani alanı olabildiği kadar az olsun. otuz altıdan dolayı da buraya da altı diyeceğim. Ve bakın şurası altı. Daha sonra şuradaki kısım dört. Ve daha sonra burada zaten beş. Topladığımız zaman ne yapıyor? on beş santimetre. O zaman bir kenar uzunluğumuz on beş santimetre ise alanını bulmak istiyorsak on beş ile on beş çarparız. Buradan iki yüz yirmi beş santimetre kare. Ancak o beyaz bölgeleri istemişti. Burada otuz altıyı, on altıyı ve yirmi beşi toplayıp otuz altı, on altı ve yirmi beşi toplayıp altı, beş daha on bir, altı daha on yedi elde var bir. üç, iki daha beş, bir daha altı, bir de elde yedi yaptı. yetmiş yedi santimetre karelik kısmı çıkartırsak iki yüz yirmi beş eksi yetmiş yedi diyorum. Buradan bir onluk alalım. bir. Burası on beşten yedi çıkınca sekiz. yirmi birden yedi çıkınca da dört kaldı. Demek ki o beyaz bölgelerimizin alanları yüz kırk sekiz santimetre kare olarak bulundu. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki tabloların lira cinsinden fiyatları desimetre kare cinsinden alanlarının kareköklerine bağlı olarak değişmekte. Fiyatlar desimetre kare cinsinden alanlarının köküne bağlıymış. Tamam. Desimetre kare cinsinden alan tam kare ise sayının karekökü. Desimetre kare cinsinden alan tam kare olmayan tek doğal sayı ise karekökünden küçük en büyük doğal sayı. Eğer desimetre kare cinsinden alanımız tam kare olmayan çift bir doğal sayı ise o zaman da karekökünden büyük en küçük doğal sayı tablonun lira cinsinden fiyatına eşit oluyor. Buna göre bu tablolardan üç adet satın alan biri hangi tutarı ödemiş olamaz demiş. Şimdi bulalım. Önce alanları bulacağım. üç kere iki altı, beş kere yedi otuz beş, sekiz kere on sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört, yüz kırk dört yapar. altı kere sekiz de kırk sekiz yapar. Kök alacağız. Kök altı, kök otuz beş, kök yüz kırk dört, kök kırk sekiz. Kök yüz kırk dört bir tam kare. Kendisinin karekökünün değeri kadar oluyordu. Yani on iki lira.
Evet, tek doğal sayı ise bakın otuz beş. Evet, tek doğal sayı ise karekökünden küçük. Kök otuz beşten küçük ne var? Kök otuz altı büyük. Kök yirmi beş var. Evet. Kök yirmi beş yani bu da beş lira. Tamam. Kök altı çift bir doğal sayı. Bundan büyük en küçük doğal sayı ne var? Kök altıdan büyük olmasını istiyoruz. Kök altıdan büyük kök dokuz var. Bu da üç liraya karşılık geliyor. Bunu da bulduk. on iki liramız vardı. beş liramız var. Bir de kök kırk sekize bakacağız. Kök kırk sekiz de bir çift doğal sayı. Bir de bundan büyük en yakın ne var? Kök kırk dokuz. Bu da yedi liraya denk gelmiş olacak. Bu şekilde bulduk fiyatlarımızı. Şimdi bakalım on beş yapabilir miyiz? üç tane alarak. Nasıl olabilir? Hemen şöyle üç liralık olanı, yedi liralık olanı ve beş liralık olanı alsam üç artı yedi artı beşten buradan mis gibi on beş lira yapar. yirmi lira olur mu? Mesela şuradan on ikilik alsak, şuradan üçlük alsak, şuradan da beşlik vardı ya, şu beşliği alsak ne yaptı? yirmi. Bu da oldu. Peki on iki alıp üç alıp buradan yedi alsak ne olur? yedi liralık olanı alsak ne olur? on beş, yedi daha yirmi iki. Ancak yirmi beş olmayacak. Dördüncü soruda aşağıda verilen özel üretim teraziler ağırlıkları belirli bir kurala göre tartmakta. Sarı topların üzerine yazan sayılar tam kare ise sayının karekökü. Değilse sayının karekökünden büyük en küçük doğal sayı. Bakın sarılardaki tam kare ise kökü kadar. Değilse kökünden büyük en küçük doğal sayı kadar. Yeşiller tam kare ise karekökü kadar. Değilse karekökünden küçük en büyük doğal sayı kadar ağırlık kabul ediliyor. bir ve ikinci terazilerin üstüne sırasıyla yukarıda verildiği gibi dört ve üç adet top konulmuştur. Terazilerin ağırlık göstergelerinde aynı sayının yazması için ikinci terazinin üzerine verilen toplardan hangisi konulamaz demiş. Güzel bir soru olmuş. Bence şöyle yapalım. Bakın buraya konulacak olan, ikinci teraziye konulacak olan top her türlü, bakın şurada A şıkkı, B şıkkı, C, D fark etmez. Her türlü aynı sayıyı göstermeli. Birisi farklı olduğunda o bence gidecek. Yani hiç bunlara tek tek bakmamıza gerek yok. Çünkü dengeleme amaçlı kullanacağımız ağırlık hep aynı ağırlık gelmeli. Benim ekstradan sonradan koyacağım ağırlık hep aynı ağırlık olmalı. Mesela sarılarda ne yapıyorduk? Eğer sayı bir tam kare değilse kökünden büyük en küçük doğal sayıya bakıyorduk. Kök yirmi altı, yani yirmi altı bir tam kare sayı değil. Bundan büyük kim var? En yakın kök otuz altı var. Yani bu ne yapıyor? altı. Yeşillerde ise kökten küçük olması gerekiyordu. otuz sekiz tam kare bir sayı değil. Kökünü aldım. Bundan küçük bir şey arayacağız. Kök otuz altı. Bakın ne yaptı? altı. Bakın hep aynı şeyler gelmeye başladı. Gördünüz mü? otuz üç. Bundan küçük bak. Yeşilse küçük olması gerekiyor. otuz üç tam kare bir sayı değil. Bundan küçük ne var? Kök yirmi beş. İşte patlayan yer burası bakın.
Çünkü beş yapıyor. Bu farklı. otuz dörde baktığımızda sarı olduğu için kökünden büyük. Yani kök otuz dörtten büyük ne var? Yakın bildiğimiz kök otuz altı dışarı çıkabilecek. Bu da altı yapıyor. Bakın hiç yani tek tek bunları araştırayım. Ben buraya kaç ağırlık geliyor? Buna gerek yok. Buradaki verilen şıklardan üç tanesi aynı sayıyı işaret etmeli. Bir tanesi farklı bir şey işaret etmeli ki ikinci terazinin dengesi burada birinci teraziyle aynı olmasın. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda bir veri grubunun aritmetik ortalaması bu gruptaki tüm verilerin toplamını veri sayısına bölümüne eşittir. Aşağıda üzerlerinde birer doğal sayı yazılı olan yedi adet kart verilmiş. Bu kartlardan Burhan kartların üzerinde yazılı olan doğal sayıların kareköklerinin en yakın olduğu doğal sayıları kartların alt tarafına yazmış. Elde ettiği sayının aritmetik ortalamasını altı olarak hesaplamış. Ardından ortadaki kartı ters çevirmiş. Buna göre ters çevrilen kartın üzerine yazılı olan doğal sayının en büyük değeri hangisidir demiş. Şimdi kime yakınsa, bakın çok önemli bir şey. Kime yakınsa biz onu alacağız. Ben yine burada yakın olan durumları görmek istiyorum. Kök yetmiş iki, kök yetmiş iki kime yakın? Kök altmış dört ile, bakın şuraya yazalım. Kök altmış dört ile kök seksen bir arasındadır. Şimdi yetmiş iki seksen bire dokuz uzaklıkta, yetmiş iki altmış dörde sekiz uzaklıkta. Burada altmış dörde daha yakın. Yani burada sekiz olarak kabul etmemiz gerekiyor. O zaman şunları bir sileyim. Burada sekiz, sekiz olarak kabul ediyoruz. Kök yetmiş üç. Tabii ki yine biraz önce yazdığım gibi kök altmış dört ve kök seksen bir arasındayız. Ama bu sefer kök yetmiş bire daha yakınız. Bakın burada arada sekiz fark var. Burada arada dokuz fark var. O zaman burada kök altmış dördü şu kısmı siliyorum. sekizi kabul edeceğiz. Kök doksan bir. Kök doksan bir kök seksen bir ile kök yüz arasında. Kök doksan bir ile seksen bir arasında on fark varken doksan bir ile yüz arasında dokuz fark var. Burada kök yüze yani ona daha yakınız. Tabi burada ben sekiz yazdım ama şöyle ifade edeyim. Yani seksen bire daha yakın olduğumuz için arasındaki durumumuz burada yani dokuza yakınız. Onu da belirtmemiş olmayalım. dokuza yakınız. Burada ona yakınız. Burada sekize yakınız. Peki kök yüz on ikiye bakacağız. Kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında olacağız. Ve kök yüz on demek, kök yüz yirmi bir de on bir demek. yüz on iki ile yüz arasında on iki fark varken yüz on iki ile yüz yirmi bir arasında dokuz fark var. Burada on bire daha yakın olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim araştırdığımız acaba aritmetik ortalamasını altı yapacak olan hangisi, onu almamız gerekiyor. Bakın sekiz, dokuz, on, on bir hangisi olduğunu öğrendik. Yani bu sayıların kaça yakın olduklarını öğrendik.
Şimdi kök kırk beş. Kök kırk dokuza daha yakın olduğu için yedi. Kök on üç. Kök on altıya daha yakın olduğu için dört. Kök yirmi yedi. Kök yirmi beşe daha yakın olduğu için beş. Kök on iki. Kök dokuza daha yakın olduğu için üç. Kök seksen dokuz. Kök seksen bire daha yakın olduğu için dokuz. Kök otuz beş. Kök, kök otuz altıya daha yakın olduğu için altı yaptı. Topluyorum. Buradakini bilmiyoruz. Bunu A olarak kabul ediyorum. Şimdi bu sayıları kolay toplayalım. Nedir o kolay toplama? Mesela yedi, üç daha on yaptı. altı, dört daha, bir on daha var. beş, dokuz daha, bir de on dört var. Artı A var. Bölü yedi. Bunun sonucu altı gelmiş. Şimdi yapmam gereken iş ne? Yapmam gereken iş tabii ki içler dışlar çarpımı yapmak. on, on daha yirmi, on dört daha otuz dört artı A eşittir. altı kere yediden de kırk iki olduğunu öğreniyoruz. Ve burada otuz dördü karşıya gönderdiğimde eksi otuz dört olacak. A eşittir de kırk ikiden otuz dördü çıkarttığımız zaman sekiz buluyoruz. sekiz bulduğumuz için de hani sekize yakın olan hangisiydi? Kök yetmiş iki. Yani doğru cevabımız A şıkkı olacak. Altıncı sorumuzda uzunluğu yüz otuz santim olan aşağıdaki tel uzunlukları birer iki basamaklı tam kare pozitif tam sayı olacak şekilde ikiye ayrılıyor. Yani yüz otuzu iki tane tam kare sayıya ayırıyorsun. İki basamaklı olacak şekilde, onu da unutma. Bu ayırdığın ifadeler. Kesilen telin bir kısmı ile sarı, diğer kısmı ile mavi renkli kareler aşağıdaki gibi oluşturuluyor. Buna göre sarı ve mavi karelerin yükseklik farkı kaç santimetredir demiş bize. Şimdi iki tane tam kare sayı düşüneceksin. İki basamaklı ve toplamları sana yüz otuzu verecek. Neler olabilir? Mesela aklıma neler geliyor? Hemen bir de sonunda bu arada şu çok önemli. İki basamaklı tam kare sayılarımızı yazalım. Hangi ikisini tercih edeceksek onu alırız zaten. on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir. Hemen gözüme çarptı bile. Bakın kırk dokuz ve seksen biri almak ideal. Çünkü dokuz bir daha on elde var bir. dört sekiz daha on iki bir de elde on üç yaptı. O zaman kırk dokuz olan bu olsun. seksen bir olan da bu olsun. Yani bunun bir kenarı yedi olacak. Bunun bir kenarı dokuz olacak. Bir kenarı dokuz, bir kenarı yedi ise dokuz ve yedi arasındaki fark da iki santimetre olacak. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yedinci soruda aşağıda verilen dikdörtgen karelerle oluşturulmuştur. Eş olan kareler aynı renge boyanmış. Her bir karenin alanı santimetre kare cinsinden birden büyük tam kare pozitif tam sayı eşittir. Birden büyük olacak ve tam kare olacaklar. Buna göre mor renkli karenin alanını santimetre kare cinsinden en az kaçtır demiş.
Şimdi birden büyükse o zaman bunlara en az dört diyeceğiz. Alanlarına dört diyeceğiz. Alanlara dört dediğimiz zaman da buradaki kenar uzunlukları iki ve iki olacak. Yani mavi karemizin bir kenar uzunluğuna dört dedik. Şimdi burası dört oldu. Şurası da iki idi zaten. dört, iki daha yeşil altı yaptı. Pekala. Yeşilin bu kısmı altı ise şuralarda iki olduğu için onu da farklı bir renkte yapalım çünkü gözükmeyecek. Şuralarda iki ikiden dolayı dört yaptı. altı dört daha. Şu kırmızı karemizin bir kenar uzunluğuna on dedik. O zaman buradaki mor karenin bir kenarını bulabiliriz. on, dört daha, on dört, iki daha on altı yaptı. Bir kenarda on altı. on altının karesini alarak alanını bulabiliriz. O da iki yüz elli altı santimetre kare, yani B şıkkı yapacaktır. sekizinci sorumuzda Yusra, Azra ve Zehra birim kareler kullanarak kare şeklini elde edeceklerdir. Birim kareler aşağıda görüntüyü alındığında üçünün de ellerindeki birim kareler tükenmiş. Yusra, Azra ve Zehra dizdikleri birim kareler yukarıdaki konumdayken en az sayıda yeni birim kareler alarak kareleri oluşturmuşlardır. Yusra, Azra ve Zehra'nın aldıkları yeni birim karelerin sayısı sırasıyla A, B ve C olduğuna göre A, B ve C arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kareleri yukarıdaki konumdayken dizecek. Yani bu konumu değiştirmeyecek şekilde yeni birim kare alarak burayı tamamlamaya çalışacak. Bakın buradaki bir kenar uzunluğu dört, buradaki bir kenar uzunluğu ise üç. O zaman bu buradaki bir kenar uzunluğunu dört yapacak şekilde şöyle kareler aldığını düşünelim. Yani Yusra dört kare daha alırsa burayı dörde dörtlük bir kare yapacaktır. Şimdi Azra'da ise şöyle şu taraf beş. Bu taraf ise dört. O zaman yapması gereken şuraya bir parça daha alacak. Şöyle ve burayı tamamlayacak bu şekilde. Böyle tamamlamasını yaptığımızda bakın kaç tane oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de Azra alması gerekiyor. Şimdi Zehra'ya baktığımız zaman iki, dört, altı, iki, dört, beş. O zaman buraya bir tane daha alacak ve böyle bir tamamlama yapacak. Tabii Zehra'nın burada daha fazla alması gerektiğini zaten fark ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç Zehra için. O halde Yusra en az olduğu için A burada en düşük olacak. Burada büyükten küçüğe doğru sıralama yapmış. O zaman biz de öyle yapalım. Zehra en fazla, yani C, daha sonra B, daha sonra da A, yani doğru cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuzda marketin birbirine eş iki adet rafından birincisine küçük, ikincisine büyük boy ayçiçek yağı aralarında boşluk kalmadan tek sıra şeklinde dizilecek. Her iki çeşit yağın da tabanı daire şeklinde. Küçük ve büyük boy yağların yarı çapları sırasıyla kök beş. Ben burada yarı çapa güvenmeyeceğim çünkü benim burada çapa ihtiyacım var. Bunun çapı iki kök beş yapacaktır. Bakın yarı çapı kök beş ise büyük R iki kök beştir. Kök yirmiyi sevmem ben. Bu dört kere beştir.
Bu da iki kök beş yapıyor. Tabi bu yarıçap, ben çapa geçeceğim. Bu da onun iki katı olan dört kök beş yapacaktır. Yani burada da dört kök beşi görebiliyoruz. Evet, yedi yüz yirmiyi de sevmiyoruz. Onu da dışarı çıkarttığımızda ne olacak? Bakın yüz kırk dört çarpı beş olması gerekiyor. Buradan da on iki kök beş olduğunu öğrenebiliriz. Evet, tabii ki bir de bunun metre olduğunu unutmayın. Bakın bunlar desimetre. Bunu ben desimetreye çevirdiğim zaman yüz yirmi kök beş desimetre yapacak. Yani sadece onla çarpıyorsunuz. Bakın metreden desimetreye geçtiğimiz için o da on iki onla çarptığında yüz yirmi kök beş yaptı. Şimdi yapmam gereken yüz yirmi kök beşi iki kök beşe bölmek olacak. yüz yirmi kök beşi iki kök beşe bölüyorum. yüz yirmiyi ikiye böldüğüm zaman altmış tane buraya. Evet, bir de yüz yirmi kök beşimizi, hani onun da çapı dört kök beş olduğu için dört kök beşe bölüyoruz. yüz yirmiyi de dörde böldüğümüz zaman otuz adet de buraya sığacak. Toplamda altmış artı otuzdan doksan tane ayçiçek yağını dizmiş olacağız. onuncu soruda alanı on iki santimetre kare olan eş dikdörtgenler yan yana ve üst üste gelecek şekilde böyle dikdörtgen oluşturulmuş. Buna göre şekil birde oluşturulan dikdörtgenin çevresi santimetre cinsinden hangisidir demiş. Dikdörtgenlerin konumlandırmalarına çok dikkat etmemiz gerekiyor burada. Neden? Bak şimdi. Burada bir, iki, üç tane uzun kenar var. Ben üç U diyeceğim buna. üç U eşittir bir, iki, iki U artı bir, bir. Bakın bunlar kısa kenarlar. Gördünüz mü? İki tane kısa. Ha. O zaman şöyle yapsak. iki U'yu buraya alsak. Hani üç U eksi iki U eşittir iki K olacak ya. Bu ne anlama geliyor? üç U'dan, yani üç uzun kenardan iki tane uzun kenar çıkarttığında bir tane uzun kenar, iki tane kısa kenarmış. Yani bir uzun iki tane kısa kenar mı yapıyor? O zaman beşi çözdüm. Şöyle diyeceğim. Benim kısa kenarım x ise uzun kenarım bunun iki katı. Ve bana alanında on iki santimetre kare verdi. İş çözüldü. X ile iki x'in çarpımı on iki ise hemen buluyorum. iki x kare yapar bu. X ile x'in çarpımı eşittir on iki. Her iki tarafı da ikiye böldüğüm zaman x kare eşittir altı çıktı mı? Tamam. Bana ne diyorsun? Dikdörtgenin çevresi. Ha, bu arada x'i bulalım. Her iki tarafı da kökünü aldığımız zaman x eşittir kök altı yapacak. Hadi çevreye bakalım. iki x, iki x burası da x, iki x, iki x ve x ne yapar?
Burası beş x yaptı. iki, dört, beş. Burası da altı x yaptı. beş, altı daha on bir x. Birer kısa ve birer uzun kenarları topladık burada. Bir beş x ve bir altı x topladım. Bir de bunu iki ile çarpmam lazım. Çünkü biliyorsun dikdörtgende her iki kenardan da ikişer adet var. yirmi iki x yapıyor. X kök altı idi. O zaman yirmi iki kök altıymış. O da doğru cevabımızı bize C şıkkında verir. Evet, on birinci sorumuzda bu testi tamamlayalım. Aşağıda verilen video izleme sitesinde kırmızı renk dakika olarak izlenen, mavi renkte kalan kısmı temsil etmektedir. Ozan bu sitede film izleyecek. Ozan ekranın sağ tarafına parmağıyla bir vuruş yaptığında video kök üç dakika. Çift vuruş yaptığında kök beş dakika ileri sarıyor. Film on dokuzuncu dakikadayken Ozan ekranın sağ tarafına birer dakika ara ile iki adet tek ve iki adet çift vuruş yaptığında ekran şekil ikideki gibi olmuştur diyor. Buna göre şekil ikideki mavi rengin temsil ettiği sayı aşağıda verilen hangi iki doğal sayı arasındadır demiş. Güzel. Şimdi bizim kırk altı dakikamız kalmıştı. Ancak biz bir vuruş yaptığımızda kök üç dakika ve çift vuruş yaptığımızda kök beş dakika ileri sarıyoruz. Şimdi birer dakika arayla iki adet tek, bak şimdi şöyle yapıyorum. Tek artı bir, yani bir ara veriyorum. Sonra bir tek daha, yine artı bir. Daha sonra çift artı bir ve çift vuruş yapıyorum. Benim tek vuruşlarım kök üç dakikaydı. Tekler kök üç dakika. Çiftler de kök beş dakikaydı. Ne yapar? Kök üç kök üç daha iki kök üç, kök beş kök beş daha iki kök beş ve aradaki o boşluklarımız da var ya, bunlar da üç. Yani kırk altı dakikadan kırk altı dakikadan biz şunu çıkartacağız. Çünkü kalan kısmı soruyor. Maviyi soruyor. iki kök üç artı iki kök beş artı üçü çıkartmamız gerekiyor. Şimdi kırk altıdan üçü bir çıkartayım. Rahat rahat çıksın. kırk altıdan üç çıktı, kırk üç. Şimdi iki kök üç ile iki kök beş nedir? Ne kadarlık bize bir uzunluk verir? Onu bir görelim. Şimdi iki kök üç. iki içeri attığımız zaman kök on iki. iki kök beş içeri attığımız zaman onda bu da kök yirmi yaptı. Şimdi kök on iki kök dokuza daha yakın olduğu için, bakın kök dokuza daha yakın olduğu için ne yapacaktır? Yaklaşık olarak üç ile dört arasında bir durum verecek bize. üç virgül iki gibi kullanalım bunu. Hadi yaklaşık olarak söylüyorum. Kök yirmi de kök on altı ile kök yirmi beş arasında ama neredeyse tam ortalarda bir yerde, ama kök on altıya yani dörde daha yakın. O yüzden bu da dört virgül dört civarında bir sayı olsun. Peki ne verecek bunlar bize? Bakın yaklaşık değerleri böyle kullanabiliriz. iki, dört daha altı, dört, üç daha yedi. Yani yedi virgül altılık bir durum veriyor bize. Şu, şuradaki iki arkadaş yedi virgül altılık bir dakika vermiş olacak. O zaman kırk üçten de o yedi virgül altıyı çıkartıp yaklaşık olarak nerede olduğumuza bakacağız.
Buradan bir onluk aldık. Buraya verdik. ondan altı çıktı dört. kırk ikiden yedi çıkınca da buradan otuz beş. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? otuz beşi geçmişsin, otuz altı olmamışsın. O zaman sen otuz beş ile otuz altı dakikalar arasındasın mavi olarak son durumda. Doğru cevabımız B şıkkı olur.
Evet kıymetli öğrencim, çözümlerimizi tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Sizler için soru çözmekten gerçekten çok keyif alıyorum. Umarım senin için de bu süreç öyle geçiyordur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Çözümlerimizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.